Narın faydaları nelerdir? Nar hem rengi hem de faydası ile doğal kalp ilacı kabul edilir. Damarları iyileştirerek kan akışının daha sağlıklı gerçekleşmesini sağlar. Kan basıncını düşürür. Antioksidan özelliği sayesinde iltihaplanmaya karşı koruma sağlar. Hücreleri yeniler. Bir bardak nar suyu kişinin günlük ihtiyacı olan vitaminin yüzde kırkını sağlar. Kalbi ve damarları korur. Nar en doğal kalp ilacı olarak bilinir. Kalbi korur, damarları onarır. Yapılan araştırmalar narın kan akışını iyileştirdiği ve damar tıkanıklığını önlediğini ortaya çıkarmıştır. Nar tüketiminin prostat kanserini önlediği yönünde araştırmalar bulunmaktadır. Ülser, Crohn ve diğer bağırsak rahatsızlıkları için tüketilmesinde bir zarar yoktur. Narın cinsel iktidar ve doğurganlığı da arttırdığı bilinmektedir. Diyabete iyi gelir. Cilt tedavilerinde de kullanılır. Stres ve kaygıyı azaltır. Nar suyu tedavisi bulunmayan Alzheimer hastalığına yol açan etkenlere iyi gelir. Bu yüzden sıklıkla tüketilmesinde fayda vardır. Bağırsakta oluşan iltihapları yok eder. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.